Evet, bugün ne yapacağız? Çocukluğumuzun efsane oyunlarına bakacağız. İnternet siteleri vardı biliyorsunuz bir ara. Flash mıydı? Hamza Adobe miydi? Neydi o?
Free.
Hayır.
Ha, Adobe.
Hayır, Flash Player kalkmıştı.
Ha, yok, Flash ne Adobe'si gerizekalı.
Evet, bugün çocukluğumuzun efsane oyunlarına bakacağız. Hadi o zaman geçelim. Şimdi ilk baş neye bakmak istiyorum? Önce Free'ye bakalım. Friv. Bir ara vardı hatırlarsınız. Friv.com. Oğlum
Lan. <laughs>
ne olmuş lan buna?
Lan göt olduk. <laughs> Enes kapat kapat. <laughs> Müziği kapat.
Oyun skor. Oyun skor diyor ama. Evet, oyun skora girdim ve şu an Ateş ve Su oynamak istiyorum. Ateş ve Su oynayacağız. Hadi. Bu olur işte, hadi bakayım. Aa. Bir şey unuttuk lan.
İyi.
Ben bu oyunu hiçbir zaman iki kişi oynamadım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Kardeşim kasıyor.
Hadi. Hadi oğlum. Ya oğlum sal mikro, sal oyunu ya. Sal klavyeyi, oynayamıyorsun ya. Hep senin yüzünden. Şu an oyun kutusundayız. Çok değişik. Değişik, değişik. Çok sevdiğim oyunlar var. Hepsini daha önce oynamışlığım vardır. Şu oyunu hiç sevmiyordum. <coughs> Gladiator oynayalım bakalım. Bakalım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar.
Boğazımı sikeyim yeter, boğazım sikildi ya.